Sayın Başkanım merhabalar.
Merhabalar.
Başkanım canlı yayındasınız şu an.
Evet.
Onun bilgisini vereyim size. Ee, izliyor muydunuz başkanım programı? Size ne bağlanmadan önce biraz sohbet ettik ama konu hakkında.
Şu anda seyrediyorum sizi.
Ee, başkanım durumu biliyorsunuz zaten. Geçtiğimiz günlerde Sakarya Nehri'nin kenarında bir operasyon yapılmıştı ve bununla ilgili de bazı kişiler e, yakalandı. Ardından bugün Bakanlık, Tarım ve Orman Bakanlığı bir liste daha yayınladı ve Akyazı'da bulunan Kartal Et firması da, ismini söylemekte artık e, bir mahsur yok. Tekrar daha önce olduğu gibi ifşalandı. Özellikle sormak istiyorum başkanım size. Biz Sakarya'da tek tırnaklı etinin önüne neden geçemiyoruz?
Cezalar caydırıcı değil. Ee, bu konuda e, defalarca biz e, gerekli yerlere yazıda yazdık. Cezaların az olduğunu, hapis cezasının olmasını. Çünkü e, işletme yakalanıyor, kapatılıyor. Ya kardeşinin üzerine veya başka birisi üzerine bu işletme tekrardan açılıyor ve devam ediyor. Veya ceza kesilip tekrar işletme devam ediyor.
Tamamen bununla alakalı mı başkanım?
Yani cezaların caydırıcı olmaması, hapis cezalarının olması.
Peki başkanım şu anda e, cezalar ne kadar? Atıyorum bu işletme yakalandı, daha önce de yakalanmıştı. Bugün tek, tekrar ifşalandı. Bu işletmeye verilen ceza miktarı nedir?
Yani,
Ne kadardır?
ya şimdi şöyle bir şey Fatih'cim, iki yüz beş bin liradan başlıyor. Cezanın şekline göre değişiyor, yükseliyor, kat kat artırılıyor. Yani o yani en düşük ceza iki yüz beş bin liradan başlıyor. Ee, böyle çıkıyor ama cezanın şekline göre, hijyenine göre, işte bu e, tek tırnaklı olayına göre değişiyor. Bununla alakalı da biz şunu diyoruz. Ee, biz göreve geldiğimizden beri de e, Sakarya'daki ve Türkiye'deki kasapların sucuğu kendilerini yapmasını istiyoruz. Eğer kasap sucuğunu yaparsa denetim daha iyi olur ee, ve bir sıkıntı olduğunda o işletme ifşa olur.
Kendisi derken fason çalışmasınlar mı?
Ne olur? İnsanlar bir daha o işletmeye gitmezler.
Başkanım benim anladığım kadarıyla insanların ifşa olmakla alakalı bir derdi yok galiba. Tekrar tekrar ifşa oluyorlar ama bir problem de yaşanmıyor.
Demin de söyledim, cezaların caydırıcı olmaması, hapis cezalarının olması.
Net bir şekilde başkanım, net bir şekilde.
Yani çünkü e, çoğu kişi, yani e, şu anda şu firmayı veya bu firmayı söylemek istemiyorum. Çoğu kişi bunları meslek edinmiş artık.
Bu şekilde Sakarya'nın da adı karalanıyor aynı zamanda.
Evet.
Yani biz şu anda e, üyelerimiz olarak, esnafımız olarak şu anda hep zan altındayız.
Birçok esnaf aynı şekilde değil mi?
Yani sabahtan beri, e, dünden beri benim telefonum susmadı. Yani hem e, müşterilerimiz arıyor, hem esnafımız da zan altında kalıyor. Yani biz bunların e, bir an önce hapis cezası gerilmesi ve bununla alakalı büyük yaptırımlar olması lazım. Yoksa önüne geçilemez.
En önemli şey caydırıcılık tabii ki.
Yani ya hapis cezası, işte yatıyorum sucuk, işte bir kasabın kendi yapması, yani başka türlü önüne geçer, geçilemez bunun.
Peki başkanım.
Bugünkü açılan, açıklanan firma belli. Geçen de bu ismi çıktı.
Evet.
E, bakıyorsun yakalanan kişiler çoğu aynı kişiler.
Tam da onu soracaktım başkanım. Şimdi aslında aynı konuda iki farklı olay var. Geçtiğimiz günlerde de yetkililer tarafından açıklanan, yapılan bir operasyon var. Sakarya Nehri'nin kenarında bulunan at ve eşek etlerinden bahsediyorum. Yapılan operasyonlarda da ahırda da canlı bir şekilde bu hayvanlar da bulundu. Peki bunlarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yani burada ihbar edenden Allah razı olsun. Jandarmamız olsun. Çok sağ olsunlar. Yani bu şekil e, bu işin peşini bırakmıyorlar. Yani biz e, esnafımız olarak, kasaplar olarak e, insanlarımıza güvenilir gıdayı sunmaya çalışıyoruz. E, yani çok Sakarya'da mezbalarımız da yeterli bu konuda. Bugün altı tane mezbamız var Sakarya'da. Çok da büyük ücretler alınmıyor bu mezbalarda. Yani e, tamamen iş geliyorlar, buralarda kesiyorlar hayvanlarını ama yani ben yaklaşık yirmi senedir, yirmi beş senedir bu sektörün içindeyim. Hep aynı kişiler. Bunlarla alakalı hemen Tarım Bakanlığı bir hapis cezasını veya daha ne gerekiyorsa bununla alakalı çalışma yapması lazım. Yoksa bunun önüne geçilmez. Bu, bu haberleri biz devamlı yapacağız yani.
Hani bir de Ramazan geliyor başkanım. Mübarek Ramazan yaklaşıyor. Ucuz et diye piyasaya bunları sürecekler muhtemelen. Yine Ramazan ayında, mübarek Ramazan ayında böyle at eti, tırnak eti, eşek eti bunları konuşacağız yani. Gündemimiz belli.
Yani genellikle Ramazan aylarının yaklaşmasında bunlar oluyor. Yani gene buradan vatandaşa sesleniyorum. Bildiğiniz kasaplar, işte mahalledeki semt kasaplarınızdan, yani güvendiğiniz yirmi senelik, otuz senelik, yani bu sektörde isim yapmış kişilerden alışveriş yapmaları lazım. Yani bunun takibi de yok. Yani bu arkadaşlar şimdi nereye verdi?
Bizim de merak ettiğimiz konuların başında geliyor başkanım. Tamam, operasyon yapıldı.
Yani
Ee, bu et kalıntılı, et kalıntıları demeyeyim, hayvan kalıntıları Sakarya Nehri'nin kenarında yakalandı. Sıyrılmış kemikleri gördük biz. Tamam ama bu etler nereye gitti ondan sonra? Kimler yedi?
işte bunun da araştırılması lazım.
Nerelere de...
Bunun da takibi yapılması lazım.
Evet.
Kim aldıysa buna da yaptırımlar, cezalar olması lazım. Bunların da ifşa olması lazım.
Yani bunun bir piyasasının olduğu aşikar Sakarya'da başkanım. Bu insanlar...
Tabii merdiven altı tabiri caizse dediğimiz tırnak içinde merdiven altı dediğimiz kişiler alıyor. Yani burada kimseyi zan altında bırakamayız çünkü e, bunların açıklanmadıktan sonra bir önemi yok. Açıklanması lazım. Bunların da kim olduğunu bilmesi lazım. Çünkü bizim elimizde denetim yok. Emniyet, gıda bunlar denetliyor. Bunlar takip ediyor. Yani biz oda olarak, odalar olarak bizim yaptırım gücümüz de yok, denetim gücümüz de yok. Öyle bir kanunumuz yok yani.
Anladım başkanım. Anlaşılan biz bunların haberlerini sık sık yapmaya devam edeceğiz. Yani bu operasyonlar yapılıyor ama Sakarya'da at ve eşek nüfusu da azalmış, seksen beşe kadar düşmüş. Tabii bunun dışında binin üzerinde de safkan at olduğu ifade ediliyor.
Onlar da yakında piyasaya düşer başkanım çaptan düşünce.
Ya zaten bunlar buradan değil, il dışından gelen hayvanlar. Yani belli belli illerden bu taraflara gelen, yani buralarda zaten belli sayıda hayvan var.
Öyle, öyle mi başkanım?
Onlar işte
Bir de bunlar Sakarya'nın hayvanı mı değil?
işte diyorum ya genellikle il dışından gelen, ya zaten bu işleri adamlar meslek edinmiş. Neden? Ce- caydırıcı bir ceza yok. Yani bunu alsan sekiz on sene içeride yattırsan bir daha yapar mı bu adam?
Yapmaz.
Yani e ne oldu? Gene bakıyorsun üç ay sonra gene aynı adam. Gene biz haberini yapıyoruz. Biz gene esnafımız zan altında bırakılıyor. Aynı sıkıntıları yaşıyoruz.
Peki başkanım, siz oda başkanı olarak kulağınıza gelmiştir illaki. Ee, diğer illerden Sakarya'ya nasıl geliyor, nasıl sevkiyatını yapıp da bunun merdiven altında nasıl yapıp sürüyorlar piyasaya? Bunların ticaretini nasıl yapabiliyorlar bu şek- rahat bir şekilde bu kadar?
Şimdi, şimdi torbadan et alırsan torbayla gelen etin içinde ne olduğunu bilemezsin ki.
To-
Ucuz mu ucuz. İşte sucuğa kullanıyor. En temizi kullandığı yer sucukhane. Bunların sucukhanenin bazılarında yok. Niye? E, dışarıdan et almıyor adam. Karkas et alıp sıyırıp sucuk yapıyor. Ve biz diyoruz ki kasaplara sucuk yapma izni verilsin.
iki yüz liraya satıyor ondan sonra meydanlarda. Ee,
on kilo, yirmi kilo, yani hem denetim açısından her şekilde takip edilme açısından yani kasaplara sucuk yapma izni verilsin.
bunu niye vermiyorlar başkanım? Siz bunu mutlaka Tarım Bakanlığı'yla Ticaret Bakanlığı'yla temasa geçmişsinizdir.
Ya işte bu ışıl işlem olayından dolayı şimdi bakıyorsun, yani şöyle söyleyeyim Ekrem abi, e, ev tipi buzdolabı tarzında fırınlar var. Artık her tarafı yapıp yani bunları yapabilirsin.
E, bunları da çok basit artık. Yani teknoloji ilerledi. Bence verilmesi lazım kasaplara.
Şu an yani Sakarya'da, Sakarya'da değil genelde aslında kasaplar sucuk yapamıyor mu başkanım? Ben bu bilgiyi bilmiyordum.
Yasak.
Bir işletmenizin olması mı gerekiyor yani sucuk için özellikle bir?
Kasap sucuk yapması yasaktır. Tabii imalathaneniz olması lazım. İşte bunların prosedürleri var. Yani şu anda yakalanan işte veya yakalanmayan sucukhaneler gibi tesis istiyor senden. Bunun da kasabın yani gücü yok.
Ha.
Tabii. Kasap ne gelirse onu satıyor.
Ama aslında başkanım senin de ifade ettiğin gibi artık basit bir makineyle bile yukarıdan eti koy, kendi kasabında, kendi dükkanında yukarıdan eti koy, aşağıdan sucuğu versin sana.
Fatih'ciğim yapma konusunda sıkıntı yok. E, hamuru olayında sıkıntı yok. Fırınlama olayında sıkıntı. Bu da yani ev tipi buzdolabı tarzında e, fırınlama sistemleri var artık. Teknoloji ilerledi.
Hı hı.
E, bence bakanlığın bunu göz ardı etmesi lazım. Yani bu işi takip yani belli kriterleri oluşturup kasap da sucuk yapabilir veya işte şöyle bir oda temin edip burada sucuk yapabilirsin diyebilir yani.
Bu konuyla ilgili bir güncellemenin, mevzuata yeni bir güncellemenin yapılması gerekiyor başkanım bence.
Olması gerekiyor.
Sizin de bir oda başkanı olarak ee,
Ya biz zaten göreve geldiğimizden bunu, bunu savunuyoruz zaten.
peki bir girişimde bulundunuz mu başkanım?
Bulduk federasyon nezdinde, Türkiye Kasaplar Federasyonu nezdinde taleplerimiz oldu. Geçmişte de oldu. Gene, gene biz müracaat ediyoruz. Gene edeceğiz. İşimiz bu. Yani biz hep isteyeceğiz.
İnşallah.
İşimiz bu. Ama dediğin gibi işte bazı yayın organlarından çıkıyor işte şu neden takip etmiyor, niye bu oda başkanı konuşmuyor. Ama bizim denetimimiz yok.
Anladım.
Bizim yaptırım gücümüz yok. Ancak tarım ve yani örnek Sakarya Tarım İl Müdürlüğü denetim yapabilir. Gıda denetimi ya o yapabilir. Cezayı onlar kesebilir. Bizim böyle bir yetkimiz yok. Açıklama yetkimiz bile yok.
Kasaplar Odası hiçbir şey yapamıyor bu anlamda, denetim anlamında.
Tabii diğer odalar da dahil yani. Bir tek kasaplar odası da değil yani. Yap, yani bizim bir elimizde olan bir şey yok. Yani ceza kesme, işte bu işletmeye denetim yapılmasına dair. Yani bunu ancak tarım ve gıda yapabilir yani.
Anladım.